Sana bir kere daha soracağım balık ayak. Orada ejderhanla neden uçuyordun ve yanında kimler vardı?
Adım Balık Ayak. Berk Adası'nda yaşıyorum. Ejderhalar ve binicileri hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Neden bunu söyleyip duruyor? Tüylerimi ürpertmeye başladı.
Adım Balık Ayak. Berk Adası'nda yaşıyorum.
Balık ayak, bu bir sorgulama değil.
Aslına bakarsan biraz sorgulamaya benziyor Zebella.
Yardımcı olmuyorsun Geyirik.
Adım Balık Ayak. Berk Adası'nda yaşıyorum. Ejderhalar ve binicileri hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bana çok baskı yaptı. Çözüleceğimi sandım. Özellikle de etraf karanlık olduğunda. Ama dayandım. Çünkü Ejderha Uçuş Kulübü'nün ilk kuralının Ejderha Uçuş Kulübü diye bir şey olmadığını biliyorum.
Harika, yine mi o hikaye?
İyi iş çıkardım balık ayak.
Bu akşam ne yapıyoruz?
Hiçbir şey.
Bu hiç de eğlenceli değil.
Dinleyin, babam ensemizde. Ortalık yatışana kadar gözden uzak kalacağız ve görünmez olacağız.
Hey! Hey çocuklar!
Sülüklü ne demiştim ben? Ejderhalar gelemez.
Evet, ben bile biliyorum.
Ah, bu kadar önemli olan neydi peki?
Bütün adayı kurtarmış olabilirim desem... Alvin ve kovulmuşlar şu anda bize saldırıyorlar.
Alvin.
Şimdi ne yapacağız?
Alvin, yaklaşıyoruz.
Evet öyle. Ne kadar yaklaşırsak koku o kadar artıyor.
Ne kokusu?
Berk'in yıkımının kokusu.
Baba, uyan baba.
Ne?
Ha benim, lütfen beni doğrama.
Hıçkıdık. Uyurken gizlice yanıma gelme dememiş miydim?
Tamam, benim için de hoş olmadı. Ama bu acil bir durum. Kovulmuşlar şu anda Berk'e doğru geliyor.
Peki sen bunu nereden biliyorsun?
Bu soruya cevap vermem şart mı?
Sana uçmak yasak demiştim Hıçkıdık.
Evet, bu arada onu düşündüğümde ejderha uçuşu yasağı tüm ejderhaları örneğin bir yıldırım davulunda kapsamıyor mu? Yani anlamıyorum ben şimdi.
Bunu daha sonra konuşuruz. Diğerlerini uyandır. Tüm akademiye ihtiyacımız var.
Merhaba şef.
İlk ateşi ben üzerime çekeceğim. Onlar cephane doldururken siz saldıracaksınız. Ama daha önce değil.
Emrimi bekleyin ve şimdi.
Hazır olun.
Hayır.
Şimdi hıçkırık. İşte geldiler. Tıpkı söylediğiniz gibi.
Kargo ambarını aç.
Değişen kanatlar.
Belki ulaşmalarına izin veremeyiz.
Şehre ulaşırlarsa Berk'i yıkarlar ve onları göremeyiz.
Astrid, diğerleriyle birlikte onları değişen kanat adasına çek ve tekrar bu tarafa gelmeyeceklerinden emin ol. Ben babama yardım edeceğim.
Anlaştık.